Evet. Bu da köyde olan manda derler bizim memlekette. Burada camış diyorlar. Biraz ürktü hayvanlar. Herkese merhaba. Şu an Kayseri'deyiz. Hacılar ilçesinde Karpuzseki köyündeyiz. Burada köyün muhtarı Nurettin Kemer Bey ile ufak bir röportaj yapacağız. Burada kendisi tüm köy halkına köy ürünlerini ürettirerekten geleneksel lezzetlerimizi tekrar ortaya çıkarmak için canla başla çalışıyor. Öncelikle kendisini tanıyalım. Evet Nurettin Bey, kaç yıldan beri muhtarsınız burada?
Hocam iki dönem muhtarlığını yaptım. Şu anda yanlış şey olmasın, aday olmadım.
Hı hı.
Kendi işimle ve Kayseri Damızlık Manda Birliği Yönetim Kurulu üyesiyim. Aynı zamanda kurucu üyeyim. O çalışmalarımızla ilgileniyoruz. Biz burada aşağı yukarı 12 yıldır kendi işletmemiz var. Köyümüzün %100 saf doğal manda kaymağı, yoğurdu, manda ürünlerimizi, diğer ürünlerimizi, köy ekmeğimize aynı zamanda şu anda da köy kahvaltımız, hürmetçi kahvaltımız da devam ediyor. İyiyiz, çok şükür. Ürünlerimiz sağlam.
Süper. Kooperatif ne zaman kuruldu?
Kooperatif 10 yıl kadar oldu İbrahim Bey. Çalışmalarımız güzel, iyi. Devlet destek veriyor, bakanlığımız destek veriyor. Mandacılık bitmeye yüz tutmuşken şu anda artışa geçti.
Kaç tane manda var şu anda bu köyde?
Şu anda 1000 tane, 1000'in üzerinde anaç mandamız var.
1000 tane manda var. Hay maşallah.
Evet, evet, evet.
Peki şu anda kurduğunuz kooperatifin amacı ne?
Kurduğumuz kooperatifin amacı sadece ve sadece mandacılığı desteklemek. Anadolu mandası diye ırk manda çeşidimiz var. Mandacılığı ileriye taşımak, ileriki yıllara taşımak.
Peki şu anda mandadan ne kadar süt elde ediliyor? Bunun kaçta kaçı kaymak oluyor? Ne kadarı yoğurtta kullanılıyor? Veya tamamen şu anda köye katkısı nedir?
Manda potansiyel olarak hayvancılıkta köylerimizin geçim kaynağı mandacılık. Ama süt veriminde mandanın sütü az olur.
Hı hı.
Misal inek verir 40 kilo süt, mandanın en kralı verir 10 kilo. 10 kilodan 1 kilo kaymak yaparız. 1 kilo kaymak çıkar.
Peki sadece kaymakta mı kullanılıyor? Başka bir şeyde kullanılıyor mu?
Yoğurt, peynir, her ürünlerin hepsinde kullanırız.
Burada şu anda kaç çeşit peynir var?
Burada çeşidimiz çok. Şöyle tanıtayım ben dolabımızda. Kaşar tarzı peynirlerimiz.
Lavaş, dil, kalem peynirimiz.
Bunlar hepsi köyde mi yapılıyor?
Hepsi köyde yapılıyor.
Dışarıdan alınmıyor değil mi?
Kendi kontrolümüz altında. Hepsi köyde. %80'i kendi ürünümüz zaten. Şöyle yapayım hocam. %100 deri tulum. Basma deri tulum. Keçi koyun karışık bu.
Süper.
Manda değil.
Hı hı.
Mandamızı da şöyle şey yapacağım. Şu da %100 saf manda tulum. Şöyle görelim. Bunlar harika. Hep kendi ürünümüz, kendi yaptığımız %100 hijyenik, saf, güzel.
Efsane. Yani burada köylüler aslında bu kooperatifle burada refah düzeyi günden güne artıyor, doğru mu?
Yani aynen öyle. Evet, doğrudur.
Peki devlet size nasıl bir destek verdi?
Çok doğrudur. Devlet anaç mandalarımızda hayvan başına 850 TL gibi destek veriyor. O da teşvik ediyor. Yani mandacılığı artışı, çoğalmasına sebep oluyor.
Şimdi peki bir şey soracağım. Şimdi genelde İstanbul'da şöyle bir şey var. İşte köylü bitti, köylü şöyle, şöyle, şöyle. Yani şunu anlamak istiyorum. Gerçek anlamda size verilen teşvikler doğrultusunda bir ilerleme ve gelişme var mı?
Tabii ki mutlaka biz birliği kurmadan önce, destek almadan önceki mandacılık bitmek üzereyken birliği kurduk. Bakanlığımız destek veriyor. %500 artışa geçti. Yani köylü bitmedi ama köylü desteklememiz lazım yani.
Süpersin.
Yani
O zaman bizim de amacımız buradaki tüm insanlara diyeceğiz ki kardeşim bu köylünün ürünü alırsanız köylü gelişir, üretir.
gezeceksiniz, göreceksiniz ve alacaksınız.
Aynı.
Yani bu üç kelime çok önemli.
Başka nelerimiz var şu anda burada?
Kaymağımız şöyle kendi %100 manda kaymağı, kendimiz yaparız bunları.
Süper.
Evet, şöyle de şey yapabiliriz. Hemen şuradan da hocam şey yapayım. Bir saniye. Daha canlı gösterir. Mesela bu %100, ürünlerimiz %100 saf ve doğal.
Hocam ellerine sağlık. Aynen belli zaten.
Kesinlikle katkı falan olmaz, kullanmayız. Doğallığımızda hiç kesin sıkıntımız yok.
Bunlar da manda yoğurdu mu?
Bunlar da manda yoğurdumuz. Şöyle şey yapalım.
Süper. Şöyle diyebilirim bize.
Görüyorsunuz.
Mandanın sütü az ama yağı fazla.
Yağ fazla.
Yağ fazla olduğu için de taş gibi kaymağı oluyor.
Taş gibi kaymağı olur, yoğurdu olur.
Taş gibi de yoğurdu olur.
Yoğurdu olur. Şöyle de şey yapabiliriz.
Bir küçük bir kaşık var mı böyle? Bir batıralım böyle küçük bir yoğurdumuz varsa.
Hemen bakıyoruz. Şu da şöyle. Hemen hocam.
Nurettin abi döndersen düşer mi?
Efendim hocam.
Düşer, döndersen düşer mi?
O külekte düşmez hocam. Evet. Külekte düşmez. Hemen hocam bir kaşık ver.
Evet, manda kaymağı ve yoğurdu gerçekten enfestir.
Evet, evet, evet. Aynen öyle. Süper.
Derler ki hayvanın kendi çikin ama kaymağı ve sütü, yoğurdu çok güzel derler.
Süper. Ben kaşık alıyorum hocam.
Tamam.
Kaşık alıyorum mu? Yoğurtlamış hemen.
Hiç sıkıntı yok.
Nereye?
Burada doğal, gerçekten köylünün yaptığı bir yer burası. Burası aslında bir bakkaliye, fakat bu dolap diyeyim size. Sadece bu köylünün ürettiği ürünler. Diğer taraftaki çektiğim bazen dolap falan çıkmış olabilir. Sakın aldanmayın. Köy yeri olduğu için de bildiğin köy yani burası. Bu dolap sadece bu köydeki yapılan ürünleri sergilemek için yapılmış. Diğer taraftaki şeyle bağdaş grupta farklı bir ambiyans düşünmeyin arkadaşlar. Çünkü köy yeri olduğundan dolayı sonuçta köyünde bakkaliye ihtiyaçları olduğu için de burası buraya monte edilmiş. Ama yan tarafında çok güzel bir kahvaltı yeri var. Şehrin tüm insanları buraya gelip kahvaltı yapıyor. Burası da şu an meşrulaşmış bir yer. Günden güne de üretim artıyor. Yani üretim artıyor derken manda hayvan olarak üretim artıyor. Yani şeyi düşünmeyin. Bazı insanlar üretim artıyor derken işte çok fazla üretim olduğu zaman kalite düşer. Hayır, öyle değil. Evet, şu anda bakın. Şu anda bakın zaten taş gibi. Bakın bastırıyorum şu anda. Çünkü yağ oranı fazla olduğu için ister istemez donuyor. Bakın şöyle kaldırdığım an. Bakın şu anda şöyle hiç katkısız doğal mis gibi yoğurt. Hemen tadına bakalım.
Tabii ki.
Hı hı. Süper, tam yağlı manda sütünden yapılmış manda yoğurdu. Evet Nurettin abi, teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz İbrahim Hocam. Sağ olasınız, ayaklarınıza sağlık.
Ağzına sağlık.
Ama sucuğumuz tamamen saf manda etinden.
Ha, son soru daha soracağım. Seninle biz az önce konuştuk. Kooperatifi kurdunuz. Kooperatifi hiç kimse 5 kuruş dahi almıyor. Doğru mu?
Aynen öyle. Maaş olarak hiç 5 kuruş talep etmiyoruz. Öyle bir karar aldık. Sadece bizim amacımız kooperatifimizi, birliğimizi güçlendirip üyelerimize daha fazla, daha güzel hizmet sunmak.
Evet arkadaşlar, en çok boşuma gitti zaten, o yüzden çekim aldım. Kooperatif kurulmuş. Kooperatifi kurduk. Biz bunun başına geçelim de onun parasını yiyelim gibi dertleri yok. Kooperatifi kurmuşlar ve şu anda kooperatifteki üye sayısını arttıraraktan köydeki camış sayısını hedef arttırmak. Doğru mu hocam? Doğru mu anladım?
Aynen öyle. Çok doğrudur. Evet. Evet hocam.
İnşallah bu tutumunuz, bu yolunuz devam eder.
Kesinlikle. İnşallah devam edecek.
Başka köylere, başka kooperatiflere örnek olur. Kurulan kooperatifler de aynı şekilde maaş almazlar ve köylünün refah düzeyini arttırırız. Bu da bizim ne olur? Bir tık ileri götürür.
Aynen öyle. Evet hocam.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzına sağlık.
Sağ olasın.
Evet. Köy tamamen camış dolu.
Çamız.